Selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Byrox44 ile birlikte We Were Here Forever oynuyoruz. Aynı zamanda yayındayız, chat'teki arkadaşlarımız var. Hepinizi Kick'e bekliyorum. Instagram'dan takip etmeyi, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Şimdi bölüm 1'e giriyoruz bakalım Byrox. İki kule kırmızıya boyandı. Bir kral çöktü diyor. Aha uyandık. Ama şu oyunun seslerini biraz açayım şimdi. Hikaye oyunu gibi. Çiftli. Bak Melih kafasını çıkartıyor oradan. Gördün mü? Beni kurtarmaya geldi Melih. Oğlum yok lan, Melih kurtarmamış beni. Melih. Alo kardeşim benim. Oğlum kalk ayağa artık amına hadi ya. Duyuyor musun beni?
Ne diyor bu? Etkileşime gir diyor bana galiba.
Oğlum neredesin sen?
Oğlum aynı yerde olacak halimiz yok.
Sen beni şu an duyuyor musun sürekli?
Galiba seni arıyorum.
Duyuyor musun beni şu an?
Sen beni duyuyor musun?
Ha, şu an duyuyorum ben seni. Aa ben bir tane kapı açtım bu arada. Sen nasıl bir yerdesin? Bence ben seni kurtarmaya geleceğim. Bana muhtaçsın bence.
Var. Yan durmuş üçgen. Bu ne lan?
Ortasında da yıldız mı var kanka? Bende de var o burada bak. Gördüklerini ilet diyor lan. Bence sen bunlarla bir şey yapacaksın Melih.
Oğlum ben ileteceğim lan.
Oğlum bende de var, ben ileteceğim amına koyayım. Kanka bu baştan bu kadar bulmaca.
Oğlum duymuyorum seni. Basacağım.
Basıyorum oğlum, basıyorum amına koyayım. Her zaman basayım mı Melih? De bu ne boka yarayacak? Nereye bir şey gireceğim ki ben yani? Kanka parçalarımızın bir toplamıyız yazıyor burada bende. Bir tane de görsel var.
3 tane kilit var işte. Bana şekilleri söyleyeceksin sırasıyla.
Ha sende, tamam dur söyleyeyim kanka. Kanka yuvarlak, üçgen, yıldız.
Sağdan mı soldan mı?
Kanka direkt hepsi birleşik bunların. Ben 3 şekil deyince ayırdım yani.
Tamam, yuvarlak.
Yuvarlak, üçgen, yıldız. Aa kapı açılmış oğlum burada. Bir şey açtın galiba. Benim önümdeki kapı açılmış. Bu giriş efekti ne, telefon açılma sesi gibi kanka. Kanka bir kapı açtım şu an. Çektim bir yere. Aa açıp koşacağız oraya dur.
Kapı yine 3 taneymiş pardon.
Şu an bir şey görmüyorum, bekle. Kanka geldim bir yere. Yeniden bütün olmak için diyor. Elimde bir tane şekiller olan bir şey var. Sen bana söyleyeceksin beni bu sefer. Değişik değişik şekiller var. Kapıya giriyorum şifre. Ha yo, bu bende yazıyor direkt galiba. Dur bakayım.
Bende de kapı var.
Arkandakilere gireceksin ya da ben senin arkandakileri, sen benim arkamdakilere gireceksin. Kendi arkandakilere gir, olmazsa ben söyleyeceğim sana. Melih kilitli kanka. Ben sana benimkini söyleyeceğim, sen bana benimkini söyleyeceksin.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız.
Bir tane böyle örs gibi bir şekil var.
Oğlum sesin gitti.
Duyuyor musun kanka beni? Bir tane örs gibi var, tamam mı? Örs şeklinde.
Böyle yamuk kare mi diyorsun sen?
Kanka bir dur bak Melih, ben konuşurken kırmızı yanıyor telsizinde. Aynı anda konuşamıyoruz kanka.
He, anladım, okey.
Örs gibi bir işaret var ilki. Yarım yuvarlak. Ondan sonraki de şimşek gibi. Melih kanka örs değil, külçe gibi bir şey böyle. Külçe şeklinde. Yamuk mu ismi? İsimleri mi yazıyor onların bir de?
Ali üstün yeteneklerimi kullanarak açtım.
Tamam sen de bana söylesen de ben de açsam amına koyayım ha.
Buna ne denir ki amına koyayım? Yine 4 tane çizgisi var. Buna ne diyorsun diyor ya? Şey gibi bu.
Ne deniyor oğlum o?
Zümrüt gibi.
<laughs> İlk iki duyamadım Melih. Bir daha söylesene kanka.
Ev şeklinde var.
Üçüncüsü de ya Valorant'taki Yücelik Elo diye sen anla.
Ev diyor herif. Beşgene ev dedi kanka. Tamamdır Melih'im, sağ olasın, geçtik biz.
Açtın mı?
<laughs> Açtım açtım. Oğlum ileride yaratık var lan.
Yine simge var.
Aa aynen. Bekle bakayım.
Bu sefer ben sana ilk anlatayım.
O parçaları bir toplayalım ilk önce. Anlat kanka.
Altıgen.
Arıyorum bekle. Altıgen nerede oğlum?
Altıgen, üçgen.
Sonuncusu yücelik mi kanka? <laughs>
Yok kanka yücelik değil. Alttan ay şekli.
Hayır onu yaptım. Altıgen yaptım. Ay yaptım. Sonra sen şekli söyle.
Oğlum sıralamayı söylüyorum. Altıgen, üçgen, ay şekli.
Tamam kanka, ben sana söyleyeceğim şimdi. Bu arada zaten şekiller yani her sırada yok aynıları. Sadece şekilleri arasan yeter. Bak şimdi bir tane ne bu, altıgen mi beşgen mi la bu? Bir tane altıgen, bir tane kare, bir tane de böyle 3 çizgi amına koyayım, pervane gibi. Bunları yakalım oğlum. Ateşe ver.
Hallettim.
Tamam hadi devam. Aa ifade diyor la.
Meşalem gitti.
Kitap gitti amına koyayım.
Oğlum taş kağıt makas oynayabiliyoruz. Oo Melih, taş kağıt makas oynayabiliyoruz kanka. Çabuk gel, seninle oynayacağız bunu. Çok ileri gittiysen bir geri gel Melih. Aa buradasın oğlum işte. Beni şu an duyabiliyor musun telsizsiz?
Oğlum konuşacaksan konuş.
Telsiz olmadan duyamıyor musun buradan?
Hayır duyamıyorum.
Tamam şimdi taş kağıt makas yap kanka, sayıyorum tamam mı?
Gel taş atmak.
3'ten geriye doğru sayacağım, yapacağız. Duyuyor musun şu an beni?
Tamam.
Tamam kanka 3, 2, 1. Kanka buna basma timingimiz var galiba Melih. Ben bastım, sen de bas. Tamam hapishaneden kaçtık lan şu an.
Oha çok memnunum.
Tamam şimdi asıl oyuna başlıyoruz galiba. Ha böyle yakınlaştırıyoruz, yakından bakıyoruz. Biz hep böyle ayrı mı oynuyoruz?
Bizim derdimiz ne burada?
Niyetimiz rahatsızlık vermek değil.
Hapishaneden kaçtık galiba da kale bölümün adı kaleydi. Oğlum bu ne lan?
Bu ne lan? Bir anahtar aldım galiba. Ama bu mavi anahtar.
Benimki de yeşil. Mavi, yeşili sana vermem lazım. Mavi bana vermen lazım Melih. Burada işaretler var. Bunlarla galiba bir şey yapacağım. Bekle. Aa Melih dur bakayım. Burada şimdi bir şeyler var. Bunu buraya koyduğumda ne oluyor? Bekle.
Her zaman basma ki ben de seninle konuşayım. Duymuyorsun yani.
Tamam her zaman basmıyorum. Ben sana söylerim sadece.
Ben buraya yerleştirdim, sana yolluyorum anahtarı.
Nereye yerleştirdin lan? Ha gönder bakayım.
Tam.
Bendekini nasıl koyacağım? Tam koydum, geri çek kanka. Ben gönderemiyorum bunu galiba. Sen çekeceksin. Kırmızı anahtar istiyor şu an bende.
Burada bir şey var, puzzle gibi.
Kanka burada bir tane kasa var bende Melih. Kasayı açmam lazım. Bir yönlere çevirip. İçinde de anahtar var. Sende var mı onun infosu?
Bazı işaretler var. Kral tacı macı ne bu iksir falan. Bunlar ne amına?
Aynı şey bende az önceki yerde vardı. Bu ne boka yarıyor ben anlamadım. Aa Melih o şey lan. O aynı işaretlerin yanına koyacaksın galiba. Aynen şunu bir yapalım lan, dur bakayım. Bunu buraya götürmem lazım.
Sürekli hareket ediyor bunlar.
Bekle bakayım, bir oynama.
Kaldırdın.
İndirdim.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada.
Aa sende de hareket ediyor. Bekle o zaman bir. Melih ben bunların sadece iki tanesini hareket ettirebiliyorum kanka. Onları sen oynatacaksın. Kanka o tacı çıkartsana Melih yukarı. İksiri de mi sen kontrol ediyorsun? İksire bak bakayım. Şapkayı hayır hayır, yukarıdaki şapkayı sola kaydır kanka. Tacı da oraya götür. O tacın çünkü en sol üste girmesi lazım. Ama bekle, bunu buradan bir çıkartmam lazım. Bekle. Bunu nasıl çıkartacağız kanka buradan? Sağa çekeceksin galiba. Ha, onu da al oraya. Ben bunu yukarı çıkartacağım. Diğerlerini aşağı indireceksin. Ne boka yaradı oğlum bu amına <laughs> koyayım, ben anlamadım ki. Aa sana bir şey geldi lan Melih.
Kilidini aç diyor ama buranın rengi kırmızı.
Renk olsun aydınlattık hadi. Kanka bana da kırmızı lazım Melih. Kırmızı anahtar burada. Kasada böyle Yön var. O yönleri hepsine girmem lazım ve açılması lazım buranın.
Şu an benim IQ'm yetmedi buraya ya.
<laughs> Aykun yetmedi mi oraya? <laughs> Bunu ben kendim mi bulacağım acaba? Şifreyi Melih mi söyleyecek yoksa? Aa. Aa, Melih bekle bekle. Aa Melih, senin buraya gelmen lazım kanka. Burada açılacak bir yer var ama tek başıma açamıyorum. Bu yönleri bulman lazım Melih.
Karşında ne var şu an? Tam olarak anlatsana.
Bak şimdi bir kare düşün. Karede 4 adet yuvarlak var. Saat gibi düşün. Yönleri var ve burada bir kasa var. Bu 4 yuvarlan, yani 4 yuvarlan içinde bir yelkovan varmış gibi düşün. Bu yelkovanın yönünü bir yöne yapmam lazım dördünün. Bu kasa açılacak sonra.
Birincisi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yuvarlak var. Üstten üçüncüsünü göstermiş. İkincisi 4 tane yuvarlak var. Sağdaki. Üçüncüsü 3 tane yuvarlak var. Sol alttaki.
<laughs> Ne anlatıyor mu?
Dördüncüsünde 6 yuvarlak var. En üstteki.
Kanka bir yarramanlı mı?
Abi sen de bir sikimden anlamadın.
Yuvarlakların içinde 6 tane küçük yuvarlak var ve bunları o 6 farklı yöne çeviriyorum. Bu harbiden IQ testi gibi amına koyayım ya. Bunu böyle değil de hani böyle direkt denesek. Mesela sağ alttaki o zaman sol üstteki oluyor. Sol üstteki de aşağıdaki oluyor. Bu buraya geldi, aşağı baktı. Burada ne var? Bu var. Bu da sağ üstteki oluyor. Bu da buraya indi. Solu gösteriyor ama. Sol üstü gösteriyor.
Hay anasını satayım ya.
1, 5, 2, 3. Ya yaptık onu bak. 1 bu. A 5 bu.
O puzzle ilk geldiğinde dümdüz değildi çünkü.
4 bu Osman işte.
Muhtemelen.
5 de bu. Lan nasıl 5 bu? Geri zekalı. Bak 1 bu. 2 bu. 3 bu. Lan <laughs> 5 bu amına koyayım. Buraya gel buraya.
Ben geliyorum.
Oh be ya hoş geldin benim gel. İt şunu dolabı şimdi. Melih şöyle NPC NPC hareketler yapmalım. Şunu itsene dolaba hadi. Oğlum bu buranın mı ki? Melih karşıya gideceğiz, bu oranın değil.
Oğlum biz niye yan yanayken konuşamıyoruz? Bağımlı mıyız acaba telsiz?
Ne bileyim galiba öyle. Bu ne lan?
İşte bu tuhaf olan puzzle.
Ters yöne döndürüyor olabilir miyiz Melih'im? Bir de diğer tarafa geç.
Oğlum ne anlamı kalır o zaman?
Oğlum çevir sen benimle. Bir yer hareket ediyor mu? Baksana etrafa. Aa dur dur gel bak. Buradan bir şey çekiyoruz galiba Melih. Bunu çekiyoruz oğlum işte. Bunu biraz daha döndür.
Biraz beynimizi çalıştırsak, bir düşünsek şurada mesela bu neye bağlı?
Şimdi yalan söylemeyeyim, çok zor.
Senin yerin üst katında bir şey var bence. Bir oraya gidelim. Hadi görüşürüz.
Beni almadın anasını s**.
Aa Melih sarı anahtar burada ya oğlum, görmedin mi bunu amına koyayım?
Ha görmüştüm evet, şimdi hatırladım. Da bunu bulmamız lazım.
Bize yardım.
Bu bulmacayı bir de çok hızlı yapmamız lazım bak. 4 tane hızlı hızlı. Süremiz var.
Neyi bulmacası kanka, ne yapıyoruz ki amına koyayım burada? Bence bunların çıkması lazım. Bence random bir şekilde çıkacak bunlar. Aa Melih bu işte.
Tamam birimiz burada, diğerimiz orada olacak.
Ben gideceğim söyleyeceğim sana işte.
Ben sana söyleyeceğim oğlum burada. Ya da yo.
Ben ne yapacağım oğlum buradan? Sen basabiliyorsun. Sen basacaksın işte. Çıkan şekillere mi basacaksın yoksa acaba olan şekillere mi? Kanka bak ben sana söyleyeceğim ama bunların yani ney bunlar ki? Bak Melih'im, biri kahve çekirdeğine benziyor. Birine çekirdek diyeceğim.
Bir saniye. Kahve çekirdeğine benzeyen tamam ama çekirdek hangisine diyeceksin?
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Melih ben sana burada gözükeni söyleyeceğim. Sen de o simgenin üstünde hangisi var onu söyleyeceksin.
Alttakinin üstünde nasıl yani? Hangisinin üstünde?
Ya o altta hiç değişmeyenler var ya. Ben sana onlardan hangisinin geldiğini söyleyeceğim. Sen de üstte o sabit kalanın üstüne ne geldiğini söyleyeceksin. Hangi incinin üstünde ne var?
Yaprak.
O yok bende. Tam salyangozun üstünde ne var?
Yine uzun yaprak. O şey yaprağa benzeyen.
Tam pamuk şeker dediğim benim, okey. Aha açıldı lan. Melih salyangozun üstünde ne var?
Bok.
Tam biri oldu. Ama okey, bunu buraya sikine koymamışlar. Salyangoz kanka.
Uzun kıvrık kabuk.
Oldu da lütfen artık. Oh be. Aldım kanka hepsini. Buraya gel.
Kapıyı aç patron.
Kapı mapıyor, kapı açılmıyor. Arkası açıldı bu şey. Ha bunu açabiliyorum. Ama anahtarı buraya mı kullanmalıyız? Anahtarla bakayım. Açıyorum ya. Ha tamam. Gitmiyormuş anahtar. Gel şuraları da açalım. Yayı bunlarda mı kullanacağız? Yay mı bulacağız? Gel bakayım. Aa bu oynatıyor işte oğlum. Buraya şeyleri koyacağız. Dur.
Baksana şu biri ya. Heh.
Tamam hepsini taktık doğru. Elektrik diyor kanka. Oynat bakayım, aleykümselam. Bende böyle bir şey daha var bu arada. Dişli var. Aa Melih anahtarı çevirdim.
Ne oluyor? Kırmızıya mı basıyor?
Bak o elektrik yandı. Elektriği yaktıktan sonra ne oluyor? Pembe bir duman gösteriyor amına koyayım. Bu ne kanka? Bir şey hareket ediyor amına.
Bunlardan
Oğlum bu tren amına koyayım lan Melih. Buradan pembe duman çıkması lazım kanka. Bizim bir şeyimiz eksik ama o yayı bulmamız lazım. Gel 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 Melih, Melih. Buraya bak, dişli taktım, bunu çevireceğiz gel. Bu yine dönmüyor ki amına koyayım. Bir şey daha eksik kanka bunun. Evet bir tane daha dişli eksik buraya. O üst kata gitmemiz lazım. Yeşil anahtarla açılan Melih. Bir şey kalmadı ki, bitecek, az kaldı. Kanka bak bizim bunları sırayla. Sen oradan buna bastığında benim buradan bir şey yapmam lazım. Sen ona bir bas Melih'im oradan. Anahtarı tutacaksın öyle. Tut kanka. Tutuyorsun oğlum, tutuyordun, tut. Bak bekle, tutmaya devam et.
elektriği kim verecek? Kendim bırakmadım.
Bekle, burada bir sıralama gösteriyordu az önce, ona bakmam lazım.
Bu arada kendiliğinden düşüyor ya orada bir süre sonra.
Benim bu aşamalar bak şu an pembe duman geliyor, görüyor musun? Pembe duman geldiğinde yapmamız gereken bir şey var. Bekle. Bak ne diyor bak. Basma, random basma, dur. Kırmızı iteceksin. Amına koyayım, durdurdun işte kanka.
Yapmadım lan bir şey. Kendiliğinden kapandı.
Hayır hayır, sen şunu bir döndür. Ya yanlış bastım ki. Bir daha döndür bakayım. Tamam bak pembe duman geliyor. Pembe duman gelirken bu kırmızı it. Oldu kanka galiba şu an. Sonra ne yapacağız? Dur aha çalışıyor lan. Bu dönüyor, bu dönerken. Sen Melih şunu it kanka. Şunu şunu.
Bir şey daha lazım.
Hayır bunu it, diğerine gideceğim ben. Durdu kanka. Çok bekledik galiba.
Sonra en son maviye basacağım.
O 5'te galiba ya. Dur bakayım.
Hadi baştan mı?
Bir çalıştır kanka. Bassan oğlum anahtara.
Konuşmuyorsun, konuşmuyorsun.
Ha, anahtara bas kanka. Tamam şimdi yanıyor. O kırmızıya bas kanka.
Galiba okulu çekeceksin arkadaki.
Tamam onu bundan sonra. Tamam sen orayı bastır kanka.
Hangi, neye?
Ya tekerleğin oradaki hareket ediyor ya.
Tekerleğin oldaki ne oğlum?
Ya kanka var ya, bunu ittireceksin işte.
İttireceksin, hareket ettireceksin.
Evet.
Buna çok mu fazla basıyorum? Arkadakine basmamam mı lazım? Anlamadım ki. Bir daha yapalım bakayım gel. Bu arkadaki şeyi çekmeyeceğim bak. Onu çektiğim için kapanıyor ikidir. Bunu çekiyorum. Gidiyor kanka. Bunu hemen çekmeyeceğim bence. Sen mavi yaptıktan sonra falan çekeceğim herhalde. Ya da anahtarı çevirdikten sonra. Anahtarı kapattım. Arkadakini çektim. Aha oldu lan. Galiba yaptık amına koyayım. Aa ne oluyor lan? Aa burası açılıyor Melih. Galiba bitiyor kanka artık. Aa orada da bir yer açıldı Melih gel. Oh galiba bitiyor. Aa yeşil anahtar Melih.
Sonunda ya.
Aa en baştaki şey bu.
Al işte.
Fotoğrafı var ki bende. Dur.
Hatırlıyorsun değil mi hepsini?
Dur. Ama bu şekillerin yerleri aynı değil.
Dur yanlış yaptın ama.
Şey.
Birisini yanlış yaptık.
Bu dur dur onu değiştirme Melih. Melih oynaşma, sikeceğim şimdi.
Konuşma ne?
Lan o değil, o değil.
Bana konuşma. Seni duymuyorum.
Kanka o değil Melih dur çekil. Bekle kanka, sakin ol. Bitiriyordum amına koyayım.
Ya bir de alt taptan falan mı bakıyorsun sen?
E tabii ki de oradan bakıyorum amına koyayım.
Oğlum bu 6 tane olan lan bu. En alttaki. Aynen.
Aynen yerleri farklı işte, ondan bahsediyorum ya. Geri gidiyoruz. Bu nerenin anahtarı ki, ne aldık amına koyayım? O en baştaki kırmızının değil mi? Artık bitsin, kaç 2 saattir bir bölüm geçeceğiz amına koyayım. Gel oğlum nereye gidiyorsun? Ha oradan da gidiliyor gerçi doğru. Oğlum bitiriyoruz galiba. Oğlum bu devam ediyor bu arada amına koyayım. Bitmiyor ya.
Ya oğlum bitsin ne olur ya.
Sanki daha biraz daha bir şeyler var gibi yani. Aa büyük dişli işte. Bu ne oğlum, önümü görmüyorum amına koyayım.
Ya alttaki.
Bunu elimden nasıl bırakacağım? Sen alabiliyor musun elimden? Heh tamam, tut onu. Gel. Hadi bakalım Melih. <laughs> Yan yan gidiyor amına.
Önümü görmüyorum ha.
Gel gel bana doğru gel.
Seni görüyor musun ki sana doğru geleyim?
Oğlum biz aynı yere bunu aşağı takacağım Melih buraya. Şimdi bunu bir daha çevir. Ha bunu şimdi çevireceğiz. Şu an dönüyor kanka. Sonunda dönüyor. Oh be. Kanka bitti galiba Melih. Lan orospu çocuğu. Oğlum ben kaldım ki burada. İtebiliyor musun beni tek başına? Onu döndüremezsin ki tek başına. Kapıyı sen mi kapattın? Aa Melih bir şey yapıyorsun galiba orada. Oğlum başarım aldık. Bitmiş olması lazım. Niye gitmiyorum hala? Görüşürüz Bayrox piçi. <laughs> Görüşürüz Melih. El sallıyorum Melih sana. Şelale <laughs> meşale değil. Şelale Melih. Hadi görüşürüz Melih. Amına koyayım. Hala bitmedi kanka bu. Melih harbiden kaldın lan. Oğlum Melih'i bıraktık.
Beni sikecekler mi?
Sen kaldın oğlum. Ve karşımda sikim sonik şekiller var kanka.
Ya sen ciddi olamazsın. Tamam burada bir durmak lazım.
Oğlum hayır bitecek. Escape dedi.
<laughs> Oğlum sadece buradan kaçtık anlasana oğlum. Daha dışarısı da var.
Sen nereye gideceksin oğlum oradan?
Ben de işte yol mağaralardan maalesef.
Ben ne yapacağım burada? Ha, gidebiliyor musun şu an?
Keşke birisi öldürse de kurtulsam.
Tamam bu kapıyı sen açacaksın. Devam et. Acaba bu kale bölümü bitti mi? Biz farklı bir yere mi geldik?
Önümde 3 haneli slot gibi şeyler var. Sayılar var. Haberin olsun.
Nasıl yani?
Rakamlar var işte. 3 tane slot şeklinde. 1 2 3 diye, 1 2 birisi 3 4 diye gidiyor.
Bende hiçbir şey yok kanka. Tamamen tek yapıyorsun onları. Bendekilerle alakasız. Melih'im biz salalım bence bunu buradan. Sonra devam edelim yani artık.
Bu uzun bence. Daha
Evet. Ama save falan alıyor mu yani?
bence kaç saattir öndeyiz? Bilmiyorum da.
2'ye geldi ya. 1 saat 40 dakikadır oyundayız.
Oha. Yeterli oğlum. Devam ederiz. Nasıl kaydedeceğiz?
Bilmiyorum. Otomatik kaydediyor herhalde. Save vermiştir ya buraya geldiğimde kanka. Bence en son save buradan aldı. Yok aldı ya muhtemelen. O sonunda sinematik gibi bir şeye de soktu ya. Ama oğlum almış işte. Bölüm oğlum bölüm 1 diyor.
Ha.
Kale diyor. %8 diyor daha.
Oha.
Tam oğlum tek bölümmüş zaten bu yani. Kaleye oynuyoruz direkt. Oyundan oyuna değişiyor herhalde.
Da %8 yine Fazla değil hani.
Az. Biz biraz mal gibi oynadık ama.
Bence tek sorumlusu sensin.
Ya siktir git, bir tane yuvarlak söyleyemedim, 5 saat oldu amına. Kitabı görmemişsin orada.
Oğlum oradaki yuvarlaklar farklı. <laughs> Oğlum bak kitaba niye bakayım, niye?
<laughs> Neyse tamam hadi çıktım. YouTube görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Siz de videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Her akşam 19.30 yayındayız. Yayınlara da katılmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Hadi görüşürüz.